Boğazın güzelliği maşallah. Henüz daha erken, gelen yok. Havanın aydınlanmasını bekliyoruz. Toplamda beş, altı, yedi kişiyiz şu an için. Tek tük atanlar var ama şu an balık yok. Balık şu an girmez. yedi buçuk sekize doğru balık girer. ona kadar devam eder. Hızlı bir şekilde varsa. Evet, sabahın ilk siftahı. Servet kardeşimiz bin maşallah. Rastgele. Bereketli olsun. <laughs> Servet maşan da güzelmiş. Bana da bir maşa alsana. <laughs> Şaban'ım.
Merhaba abi.
Merhaba, nasıl gidiyor? Yaşar ilk siftahı yaptı.
Evet.
Aa, kim alacak? Bal adamın kralı. Sence kim?
Oğlum taktınız mı? Niye?
Şaban'ım, ne yaptın, alabildin mi?
Daha yok abi, daha yeni başladık.
Daha yeni başladı.
Daha bismillah yeni dedik.
Hadi bakalım. Ben bugün beni bir geçebilecek misin?
Sen seni her zaman geçerim.
Her zaman diyorsun. <laughs> Evet, başladı beyler. Şaban geliyor herhalde. Ar- Arda, nasılsın?
Kerem.
Kerem, Kerem. Nasıl gidiyor? İyisin değil mi? İyi, hoş geldin.
Hepsi.
Hah, maşallah ses verdi. <laughs> Şaban'ım zafer aldı. Tabii canım, sarı kanat. Yavaş yavaş millet çekiyor artık. Bu sarı kanat lütfen. <laughs> Aldın mı hiç? Aldın mı hiç? Alırsın şimdi.
Şaban'ım at bakayım nasıl patlatıyorsun. Bir izleyeyim en azından. Evet atıyor. Dedim sana patladı da. Şaban gerçekten çok uzağa attın ya.
Yok ne uzağı ya. Abanma bile abanmadım yani.
<laughs> Abarttı.
Abartma yani.
<laughs> Çok kalabalık ya. Bugün kalabalık.
Kalabalık yok abi.
Kalabalık yoktu. Bugün nedense
İyi mi?
kimse yoktu. Bir anda dolu verdi.
Doldu doldu, kimse yoktu evet. Bir anda doldu. Şimdi Yaşar da alır. Şaban'la Yaşar birbirine dolar. Aldı mı? Sanmıyorum. Sanmıyorum. Şaban aldıysan çekeyim hadi. Aldın mı?
Kovamda varsa bilmiyorum. Biri satmış olmaz. Biri mi attı yoksa kovaya?
Bakacağız. Davut almış evet. Almış bizden saklıyor. Vay seni Lazlar. Vay seni Lazotti vay.
Ya ben almadım Davut. Sen mi attın o kovayı onu?
Almış bir de nazlanıyor, almadım diyor. Servet'in kovasında dört adet. Bugün fazla bir balık yok. Tek tük geliyor. Bugün balığın kralı, kral, kral balık alan arkadaşımız Şaban. üç adet aldı. Servet dört almış. Al abi.
Yok.
Henüz yok. Bende de yok. <laughs>
Tamam. Bir saniye. Telefonu bana ver. Seninle çekeceğiz. Ve hiç balık alamayan arkadaş.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
Evet.
Ben, sadece ben değil. Komşum da bir tane aldı.
Almış. Komşun almış.
Bir tane.
Almış sonuçta. Başarmış mı?
Aha Cengiz alamamış.
Başarmış.
Bu balıkçının çok atanı ama maalesef bugün hiç alamamış.
Evet. Balık bugün yok.
Bugün yok maalesef.
Abi normaldir. Karslı bastı burayı.
Doğru.
Yok ama geçen hafta ben çok iyi balık aldım.
Evet. Karslı derken e, arkadaş mı Karslı?
Yani Sarıkamış.
E, neresindesin? Sarıkamış. Benim toprağıma laf, laf söyleme abi.
Abi bu, bu geldi mi burada balık olmaz.
Abi toprağıma laf söyleme abi.
<laughs> Toprağa çık.
Toprağıma laf söyleme.
Bak Karslılar basmış burayı o zaman.
Tabii. <laughs> Evet Şaban, ama şu manzara çok güzel ha, onu söyleyeyim. Tabii canım, gemilere baksana.
Manzara güzel mi? Böyle çek beni o zaman.
Aynen öyle. Şaban çok yakışıklı.
Yakışıklı çıktın mı?
Zaten yakışıklısın.
Teşekkür ederim.
Yaşar'ım hepimizden yakışıklı. Yaşar bir dönsene, bir el salla. <laughs> Şu geminin güzelliğine bak ya. Boğazın güzelliğine. Şuraya. Ama çok tekne var abi ya.
Ne yapacağım? Boğaz abi. Tekne olacaklar. <laughs>
Yok yok, çok yakın gidiyorlar. Rahat edemiyoruz. Şaban...
Kaç tane daha koyalım?
Davut, çay mı yapıyoruz?
Var mı?
Simitçi geliyor, simitçi. Gevrek gevrek simitler.
Yok tamam. Simitçiyle çek abi git. Simitçiyle röportaj yap.
Ya alacağım, yok yok, simit alacağım şimdi ondan.
Tamam. Röportaj yapalım onunla.
Tabii. Takıldın takıldın. Ha, ün, ün, ünlü simitçimiz burada. Gevrek gevrek.
Sıcak sıcak.
Sıcak sıcak. Taze taze. <laughs> Maşallah. Üşüdün mü? Süleyman'a laf etmeyin. Süleyman'ı şu an
Can ya can can.
Merayı bırakıp gidiyorlar. Ha? Merayı bırakıp gidiyorlar.
Mer Mera'yı bırak gidiyor.
Onu var ya Süleyman geçirene ellerim şey oldu, su topla.
Ondan sonra gidip kurtarmak zorunda kalıyoruz abi.
Ama Mera'dan da boş gelmişler.
Zor geçirdim ama çok güzel bir şey. Sağlam oldu.
Süleyman, bu, bugün bizi niye sattın babam?
Süleyman.
Kiraladın?
Süleyman bu şey. Şey bu. Boğaz ünlüleri var ya.
Şaban abi adam çekim yapıyor ya. Yavaş.
Raif abi, en azından bugün videonun içinde ol. Bugün bizi sattınız ama olsun.
Estağfurullah ya. Ben satar mıyım ya?
Ge Bugün yoktun.
Hep Filistin'in yüzünden. O kandırdı.
O kandırdı değil mi?
Evet.
<laughs> Ama maalesef hiçbir şey tutamadılar. İyi oldu.
Evet. Vay.
Bak, Cengiz abi geliyor, benim hemşerim. Çok balık tutmuş. yirmi tane şu an şeyde, arabada.
Balık, balık yok bugün.
Bugün yok mu balık?
Yok abi, yok balık. Nerede balık?
Nerede balık?
Denizde. Balıklar denizde.
Balık abi.
Abi güzel bir manzara. Evet, Şaban'ım çinekop tutamadı üç adetten fazla. İstavrit'e döndü. Bakalım. Birinciyi çekti boş.
Kamış senin kamış ama.
Kamış benim ama istavrit'e çekensiniz. İkinciye bakacağız.
Yeniyoruz.
Geliyor mu?
Bilmiyorum.
Mehmet abi tutamadık o şeyi. Şaban'ım.
Şey, Çinekop'tan buna dönmek de abi şey gibi hani.
İstavrit'e döndü. Çok basit geliyor değil mi?
Aynen.
Var mı bir şey?
Anlayamadım.
Şimdi
Bakıyoruz.
Yok.
Yok abi.
evet, sonuç boş.
Gel bir de sen dene. <laughs>
Gel bir de sen dene. Mehmet abi at bakalım.
Buyur Mehmet abi.
Nasıl neydi bu?
Lazrail.
Azrail.
Bir... <laughs>
Çaparımız Lazrail.
Evet. Bir de komşumuz Mehmet abi denesin.
Çok uzatmana gerek yok abi.
Yok zaten o işini biliyor. Ah.
Ha, yeter evet.
Şimdi o alır.
Alsın abi. Şimdi şeyden abi.
Şey değil, e, takımın çok ince olması lazım abi.
on iki numara abi.
Yani Davut'un kullandıkları da aynı mı?
Aynen abi.
on iki numara he.
Abi tabii.
Evet, bugün hava çok güzel ama balık yok.
Şu an
Aldın mı?
hala var.
Bir tane var. Bak gördün mü komşuyu?
Helal olsun. Komşu yakında komşu.
Komşu işi biliyor.
Yunanlar gibi komşu.
<laughs> Komşu. Bir de Mehmet abi şimdi full çekiyormuş. Çek bakalım Mehmet abi geliyor mu? Şaban abi sen unutmuşsun.
Aynen abi.
Tabii tabii. Sen şimdi uzun zamandır çekmeyince, istavrit atmayınca hemen hemen iki üç ay oldu yani.
Fazla abi.
Tabii. Fazla mı oldu? Evet komşu.
Ee, hani komşu?
Hani komşu? <laughs> Bir tane var.
Bir tane vardı abi. Tıkır tıkır sal.
Bir tane vardı, o da gitmiş.
Komşu bizi kandırdı abi. Yok abi vallahi.
<laughs> Neyse, sağlık olsun.
Olur böyle vakalar İsmail abi.
Evet evet. Bazen de olacak, bazen de olmayacak balık.
Aynen.
Bakımlı iş yok abi.
Olabilir.
Takımları yapan Şaban, Lazırahil.
Olabilir abi. Takımda olabilir, doğru. İyilerini verdik hep.
<laughs> Kötüler bize kalmış olabilir.
Kötüleri kaldı bize abi. Farkında mısın? Evet.